Bir deli geceydi. Beni uykumdan derin bir sessizlik uyandırdı. Tek bir hışırtı bile yoktu. Ne rüzgar, ne cırcır böceği, ne de bir insan. Sadece derin bir sessizlik. Yatağımdan kalkıp yürüdüm. Yürüdüm üstüme bir şey almadan. Yani o hayatım boyunca sırtımda taşıdığım yük. Korkularımın bana giydirdiği o ağır beden. Yaşamak adına takılan o esaret kelepçesi. Hakikatten kaçmak adına sığındığım o yalan duvar. Hiçbiri olmadan yürüdüm. İçimde tarif edilemez bir özgürlük duygusu. Sarhoş bir rüyanın koynunda mıyım? İçime doğan bu coşku neden? Yürüdüm ve yürüdüm. Kendi hakikatimden kaçarcasına. Kaç saat sürdü bu yürüyüş bilmiyorum. Evden bu kadar uzağı görmemiştim. Varlığının bile farkında olmadığım bir dünya. İçimde hala bir deli coşku, varlığımı saran bir deli gece. Ama eyvah! İşte karşıma dikilmiş bir gölge ve işte hayatın bendeki gerçeği, bütün korkularımın kaynağı, bir insan silüeti ve bir çift göz.